Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizlere herkesin kulağının aşina olmadığı farklı bir isimde çok çok farklı, çok güzel bir tatlı tarifiyle geldim. Özellikle Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisini izleyenler çok iyi bilirler arkadaşlar. Birkaç bölümde Gülüt Keki ismini duymuşsunuzdur. Bugün sizlere gülüt kekinin nasıl yapıldığını tarifini anlatacağım. üç adet yumurtamı derince bir kabımın içerisine kırdım. Üzerine yavaş yavaş bir buçuk su bardağı toz şekerimi de ilave ediyorum. Öncelikle mikserimi çalıştırmadan kendi el kuvvetimle karıştırıyorum. Ondan sonra beş dakikaya yakın mikserimle birlikte çırpacağım. Bu işlem şeker ve yumurta karışımımız beyazlayana kadar devam edecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekerimiz tamamen eridi ve karışımımız bembeyaz bir hale geldi. Toplamda bir buçuk su bardağı sıvı yağ koyuluyor. İlk olarak bir su bardağı sıvı yağımı koydum. Ardından yarım su bardağını da koyarak toplamda bir buçuk su bardağı sıvı yağ koymuş oluyorum. Sizlere şimdi çok önemli bir detay vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bir farklılık yaparak süt yerine su kullanıyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı su ilave edeceğim. Ben keklerimde genelde sütün yerine suyu kullanmayı tercih ediyorum. Su kullanmak kekimizin her zaman çok daha yumuşak olmasını sağlıyor arkadaşlar. Ve tazeliğinin de çok daha uzun süre kalmasına katkıda bulunuyor.
Ve gülüt kekimizin olmazsa olmazı bir su bardağı mısır unumu ilave ediyorum. Ben mısır unumu ve unumu önceden eledim ve kaplarıma bu şekilde aldım. Şimdi ise içerisine üç su bardağı un ilave ediyorum. Yani mısır unu ile birlikte toplamda dört su bardağı un kullanmış oluyorum. iki paket kabartma tozu ilave edeceğim arkadaşlar. Ve bir pakette vanilya. Mikseri çalıştırmadan bu şekilde el kuvvetimizi kullanarak unumuzu ve kabartma tozumuzu, vanilyamızı bu şekilde hamurumuza yediriyoruz. Şimdi ise mikserimizi çalıştırarak koyduğumuz bütün malzemelerimizin hepsinin homojen bir şekilde karışmasını sağlıyoruz. Görüntüsü ve kıvamı muhteşem görünüyor arkadaşlar. Tıpkı bir kadife gibi. Bu kekimizin pişmiş halinin yumuşacık olacağından eminim. Kıvam tam da bu olmalı arkadaşlar. Ne çok katı ne çok akışkan. Tam ortasını bulmalısınız. Çırpma işlemimiz tamamen bitti. Yağlamış olduğumuz borcam tepsimize hamurumuzu alıyorum. Kıvamı muhteşemliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin arkadaşlar. Asla pişman olmayacaksınız. Vermiş olduğum bu tarifi deneyenleriniz olursa aşağıya yorum olarak bir kalp bırakmayı ya da bir cümle olarak yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de kimlerin denediğini bu şekilde görmüş olurum. Sizlerden tam destek bekliyorum canlarım. Ve bu tarz tariflerin devamını gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum canlarım.
Şimdi ise sıra kekimizin süslemesine geldi. Ben süslemeyi fındık içiyle yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Siz isterseniz ceviz içi kullanabilirsiniz, fıstık kullanabilirsiniz, benim gibi fındık içi kullanabilirsiniz. Tercihini Antep fıstığından yana kullanmak isteyenler olabilir. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben hiç fıstık kullanmadım. Yani Antep fıstığı kullanmadım. Genelde hep fındık içi kullandım. Ceviz dahi kullanmadım yani öyle söyleyebilirim. Tabii ki bunu siz kendiniz damak tadınıza göre şekillendirebilirsiniz. Ama kavrulmuş fındık çok çok daha yakışıyor arkadaşlar. Çiğ fındık kullanmamayı tercih edin. Çünkü çiğ fındık kekin üzerine serptiğinizde pek bir tat vereceğini düşünmüyorum. Kavrulmuş fındığın verdiği tat gerçekten bu keke çok yakışıyor ve muazzam oluyor. Mutlaka kavrulmuş fındıkla yapmaya özen gösterin. Sıra kekimizi fırına vermeye geldi arkadaşlar. Ben kekimi yüz elli derecede kırk dakikadan fazla en az bir saate yakın pişirmeyi tercih ediyorum. Görüntünün muazzamlığına bakar mısınız arkadaşlar? Fırınımı yüz elli derecede açtım ve yavaş yavaş kabararak pişmeye başladı. Ve kırk dakikanın sonunda şu an bu halde. En az bir on on beş dakikası daha var arkadaşlar. Sonucu göreceğiz. Evet, şimdi ise fırınımdan çıkartıyorum kekimi. elli dakikadır fırında kekim ve sonuç gördüğünüz gibi muazzam. Hiçbir şekilde bir sönme yaşamadım. Şimdi ise sırada o muhteşem an, yani tadım aşaması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kekimizin kıvamı muhteşem yumuşaklıkta. Şimdi ise bir de tadına bakalım. Daha çatalıma alır almaz tamamen dağıldı arkadaşlar. Bunu bir de yediğiniz anda o ağzınızdaki dağılışını bir düşünün. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar videomu izlediyseniz videomu beğenmeyi, en az bir yorum atarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun.